Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Galata Köprüsü şiirini diyelim, etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarımız var. Çalışmak kelimesi sizde hangi duyguları uyandırıyor, açıklayınız demiş. Sevgili öğrencilerim, bazıları için başarı, özgüven, tatmin duyguları çağrıştırılabilir. Yani burada sizler birini tercih edin, hangisini çağrıştırıyorsa. Bazıları için de zorluk, yorgunluk ve stres çağrıştırabilir. Bunlardan birini tercih edin. Yani şuradan itibaren de fakat benim için başarı ve özgüven duyguları uyandırıyor. Ben kendime göre seçtim. Sizler de diğerlerinden birini seçebilirsiniz. Emeğinizin karşılığını aldığınız bir anınızı hatırlayınız. Neler hissettiniz anlatınız. Yani bunu bilemem sevgili öğrencim. Herkese göre yazamayız. Sizler bir anınızı yazın. Örneğin bir sınav için 3 gün boyunca çalıştığınızı ve 100 aldığınızı ve çok mutlu olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Veyahut da bir fidan, bir çiçek, bir bitki diktiğinizi, onu 3 ay suladığınızı anlatabilirsiniz ve karşısında çok güzel bir çiçek olduğunu yazabilirsiniz. Burası size kalmış. Görselden ve başlıktan hareketle okuyacağınız metnin konusunu tahmin edip yazınız diyor. Sevgili öğrencim, bakın resme baktığımızda bir köprü görüyorsunuz. Zaten ismi de Galata Köprüsü diye yazdığı için başlık özellikle Galata Köprüsü üzerinde yaşanan olaylarla ilgili bir şeyler olabileceğini gösteriyor. Şiir okuyalım. Dikilir köprü üzerine, keyifle seyrederim hepinizi. Kiminiz kürek çeker sıya sıya, kiminiz midye çıkarır dubalardan. Kiminiz dümen tutar mavnalarda, kiminiz çımacıdır halat başında. Kiminiz kuştur uçar şairane, kiminiz balıktır pırıl pırıl, kiminiz vapur, kiminiz şamandıra, kiminiz bulut havalarda. Kiminiz çatanadır kırdığı gibi bacayı, şıp diye geçer köprünün altından, kiminiz düdüktür öter. Kiminiz dumandır tüter ama hepiniz, hepiniz, hepiniz geçim derdinde. Bir ben miyim keyif ehli içinizde? Bakmayın gün olur bende bir şiir söylerim belki sizlere dair. Elime 3-5 kuruş geçer, karnım doyar benim de. Evet, Orhan Veli Kanık'ın güzel bir şiiri sevgili öğrencilerim. Verilen bu kelimeleri buraya doldurun demiş. Sizler için doldurdum sevgili öğrencilerim. Dinlerin ve dinci felsefelerin insanda vücuttan ayrı bir varlık olarak kabul ettiği öz can suyu nedir sevgili öğrencilerim? Öz can kuşu, duygu, bu dümendir sevgili öğrencilerim. 2. Halkalarına tekne bağlamak için limandan demirlenmiş olan, içi boş, her yanı kapalı, çoğunlukla metalden yapılan fıçı ve benzeri şeylere de bizler ne diye söylüyoruz? Şamandıra diye söylüyoruz. Küçük deniz teknelerini yürütmeye yarayan bir ucu yassı uzun ağaç, buna da kürek diye söylüyoruz.
Filika büyüklüğünde isimle işleyen deniz teknesi küçük vapur 4'e çatana diye. Vapur iskelesinde çıma uzatan veya tutan kişi 5'e de çımacı diye. 6. Yassı solungaçlı yumuşakçalardan kabukları birbirine eşit denizlerin kayalık yerlerinde kümeler durumunda yaşayan eti yenir bir hayvan. Ona da midye. 7. Herhangi bir engelle ayrılmış iki yakayı birbirine bağlayan veya trafik akımının başka bir trafik akımını kesmeden üstten geçmesini sağlayan ahşap, kagir, beton veya demir kapıya da köprü diye söylüyoruz. Bunları yazdığımızda zaten ortada üretmek kelimesi ortaya çıkıyor. Şiir uzunlu kısalı dizelerden oluşmuş. Okunuş ahengini şair nasıl sağlamış, örnekler verin diyor. Sevgili öğrencilerim, bazı ses tekrarları ve aliterasyonlar, yani aynı baş harfinin veya aynı ünlünün tekrarı kullanılarak melodilik bir akıcılık sağlanmış sevgili öğrencilerim. Bakın kiminiz kürek çeker siyah siyah derken bakın tekrarlar var. Bir de pırıl pırıl ifadesi var orada. Aliterasyon örneği bunlar. Sesin tekrarıyla ritim sağlanmış. Öter, tüter, şamandıra bakın havalarda gibi sadece A harfleriyle seslerin tekrarıyla oluşturulmuş. Şimdi redif ve uyak diye bunları kafiye diye yazmıyoruz. Çünkü arka arkaya 2-3 defa olması lazım. Burada o şekilde ağır baskın bir şekilde redif kafiye kullanılmadığı için bunları aliterasyon şeklinde ve ses tekrarı şeklinde söylememiz yeterli sevgili öğrencilerim. Diğerlerine girmeye gerek yok. Şair şiirde neyi önemli görüyor? Şair çeşitli meslek gruplarını belirtirken her birinin önemli olduğunu ve bir araya geldiğinde bir bütün oluşturduğunu ifade ediyor. Bakın köprüde hepsini bir anda ne yapıyor? Aslında gıptayla anlatıyor değil mi sevgili öğrencilerim? Emek işçiliğini. Bu toplumsal dayanışma ve birlik temasını destekler. Ben okurken bunu hissettim. Hepsi para kazanmak için, evine ekmek götürmek için helalinden bir gayret, bir çaba var. Bunları aslında överek anlattığı için bu birliktelik hoş olmuş. Şiirdeki bu tematik vurgu insanların birbirine bağımlılığını, evet, yani bağımlı olması, bağlılığını yazalım sevgili öğrencilerim şurasına. Evet, çeşitliliğin önemini ve her bir bireyin toplumsal yapıya katkısını anlatmaya yöneliktir sevgili öğrencilerim. Evet, şiirde geçim derdi kavramını siz nasıl anlatırdınız? Bakın dikkat edin, ben geçim derdini kesinlikle sevgili öğrencilerim ekmek kavgası. Çünkü bu kavramı çok seviyorum. Emekçilerin, işçilerin aynen ekmek kavgası halinde olduklarını düşünüyorum. Bu ifade insanların yaşamlarını sürdürebilmek için çalışmak ve geçimlerini sağlamak için gösterdikleri çabaları vurgular. Ekmek kavgası temel ihtiyaçları karşılamak. Niye ekmek kavgası? İnsanların bırakın lüksü, acil ihtiyaçlarını karşılamak için bir mücadele, bir çalışma, hatta bir savaşı ifade ettiği için kullanırım diyebilirsiniz.
Metinle ilgili sorular var. Şiir kimin ağzından anlatılıyor? Evet, bir şairin ağzından. Çünkü ne diyor? Belki size bir gün şiir yazarım diyor. 2. Şiirde sözü edilen kavram nelerle eşleştirilmiş? Şiiri baştan okursanız sevgilerim, kuş gibi diyor, balık gibi, vapur gibi, bulut, çatana, düdük, duman kavramlarıyla çalışan insanları eşleştiriyor sevgilerim. 3. Şair şiirde hangi terimleri kullanıyor? Dümen, mavna, çımacı, halat, şamandıra, çatana. Bunlar bakın başından sonra bunlar denizcilikle, deniz bilimiyle alakalıdır sevgili öğrencilerim. 7. Okuduğunuz şiirden basit türemiş ve birleşik fiiller yapın, cümle içinde kullanın demiş, bulun demiş. Bakın öter, tutar, olur, geçer, duyar. Bunların hepsi bakın sadece geniş zaman eki ar ekleri alarak oluşturmuş basit kelimeler. Mesela öteri kullandım ben. Evdeki kuş acı acı öter. Sizler dersiniz ki babam ipi tutar. Olur, akşam olur. Geçer, köprünün altından gemi geçer. Doyar, bu akşam karnımız doyar ve film izleriz gibi yazabilirsiniz. Türemiş fiiller bakın dikmekten dikilir, çıkmaktan çıkar, çımadan çımacı olmuş. Mesela dikilir kelimesi bahçeye 5 tane fidan dikilir, herkes mutlu olur dersiniz. Çıkarır, dedem topraktan patates çıkarır. Bunu yazdım. Çımacı, onu da cümle içinde siz kullanabilirsiniz. Birleşik fiil, bakın seyir etmekten seyredilir. Akşam televizyon seyredilir bizim evde diye yazabilirsiniz. Çalışmak, alın teri, emek, geçim derdi, sorumluluk, eşitlik gibi kavramlarla ilgili özlü sözler bulun. Son olarak da bunlardan biriyle bilgilendirici metin yazın demiş. Çalışmak, neşeli olmak, çeneyi sıkı tutmak, işte sana başarı. Bakın Albert Einstein sözü. Emek çekilmiş her şey değerlidir. Mimar Sinan, bunu da çok seviyorum. Önemli bir olmanın bedeli sorumluluktur. Bu da Churchill'in sevgili. Daha zayıf daima adalet ve eşitlik ister. Halbuki bunlar kuvvetlinin umurunda bile değildir. Bu da Aristoteles'in sözü sevgilerdir. Alın teri ile ilgili bilgilendirici metnimiz. Alın teri emek ve çalışmanın simgesidir. İnsanların günlük yaşamlarını sürdürebilmek için harcadıkları fiziksel ve zihinsel çabaların bir ifadesidir. Bakın bilgilendirici olduğu için resmi bir ağızla yazıyorum. Öyküleyici gibi değil. Alın teri emeğin ve gayretin bir göstergesidir. Bu nedenle toplumsal bir değeri vardır. Alın teri genellikle bir işin sonucu olarak ortaya çıkar. Tarlada çalışan çiftçinin alnında, fabrikada emek harcayan işçinin yüzünde, herhangi bir meslekte çabalayan bireyin üzerinde belirginleşen damlalar o kişinin geçimini sağlamak için sarf ettiği enerjiyi ve azmi temsil eder. Bu terim aynı zamanda kişisel gelişim ve başarıyla da bağlantılıdır. Başkalarının elde ettiği kazançlar alın terinin meyveleri olarak görülebilir. Alın teri bir bireyin kendi yeteneklerini kullanarak elde ettiği başarıları ve yaşamını sürdürebilmek için gösterdiği çabaları simgeler. Sonuç olarak alın teri emek, çaba ve fedakarlığın bir semboldür. İnsanların geçimlerini sağlamak ve yaşamlarını sürdürebilmek için verdikleri mücadelelerin alın terinin izlerini taşıdığı söylenebilir sevgili öğrencilerim. Evet, şairi tanıyalım sevgili öğrencilerim.
Bunu da lütfen kendiniz araştırınız. Çünkü çok fazla uzun olacak ve sığmayacak sevgili öğrencilerim. Çünkü görseller, resimler falan da istiyor. Ve buradan sizler alamazsınız çünkü. Evet, burada bırakalım sevgili öğrencilerim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Like atarak bizlere destek de olabilirsiniz. Bunlar ücretsiz biliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.